LYS'de ilk sorulan sorulardan ve parabol sorusu mu? Evet. İki tane parabol. Bakın nerede kesişmişler? Tepe noktalarında kesişmişler. Şu nokta hangi parabolün tepe noktasıdır? F fonksiyonu. O halde burası F fonksiyonun ben tepe noktasının apsisini de biliyorum, ordinatını da. Zaten x ekseni teğet. O halde bu fonksiyon zaten tam karedir. Neyin tam karesidir diye size sorduğumda x eksi 1'in karesidir. Yani r'si burada biliyorsunuz fonksiyon genel olarak şöyle gösteriliyordu. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. O halde r burada 1'dir. K'sı ise 0'dır. O halde tepe noktası 1,0. İşte şu nokta. Siz burada G1'in 0 olacağını söyleyebilirsiniz. Doğru mu? G1 0 ise neden? Bu nokta hem bakın bu fonksiyonun üzerinde kestiği hem de f fonksiyonu üzerinde. Yani hem f hem g'nin ortak noktası. O halde 1,0 x yerine 1, y yerine 0 yazdığınızda sağlar. Hemen koyuyorum. G1 diyorsunuz. G1'in de nereye eşit olduğunu buldunuz? 0'a. O halde eksi 1 artı b artı c. Yani b artı c'yi 1 buldunuz. Bakın bir eşitlik buldunuz. Kaç bilinmeyen var? 2. 2 bilinmeyen varsa her zaman size diyorum ki 2 bilinmeyenli yani 2 denklem oluşturur. O halde bir denkleme daha ihtiyacım var. Onu da soruda size vermiş, şu 9'u keyfi verilmez. Diyor ki bana y'si 9 olanın, bakın bu 9 ne biliyor musunuz? Hani tepe noktalarında kesişmişler ya, işte bu tepe noktası neyin tepe noktasının ordinatı orası? G fonksiyonun. G fonksiyonun tepe noktasının ordinatı olan bu 9, R virgül 9 diyelim isterseniz. Şuraya R diyelim. Bu nokta aynı zamanda f fonksiyonuna da ait değil mi? Görebiliyor mu herkes? O halde f fonksiyonuna da aitse ben burada R'yi bulabilirim. Nasıl bulurum? Bu x, bu y'dir. Yani 9 eşittir r kare eksi 2r artı 1'dir. Buradan r kare eksi 2r eksi 8. Bakın çarpanları ayrılan verildiği için çok kolay işlem yapıyorsunuz. Burada r 4'tür diyebilir misiniz? Siz sıfırın solundasınız çocuklar. At onu. R nedir? Eksi 2'dir. R eksi 2 ise artık siz burada çok rahatlıkla soruları çözersiniz. Nasıl çözersiniz? Bu g fonksiyonunda artık bu nokta x yerine buldunuz ya eksi 2. Bu nokta aynı zamanda g'nin de üzerinde. Zaten tepe noktası. Yani g eksi 2'yi ne buldunuz? 9. O halde g fonksiyonunda x gördüğünüz yere eksi 2 yazıyorsunuz. Hemen şurada yapalım.
Evet, g eksi 2'yi 9 bulmuştum. Eksi 4, eksi 2b artı c. O zaman şurayı da düzenlersek eksi 2b artı c at karşıya 13'tür. Yok etme metodu. Mesela şurayı eksiyle çarp, sonra topla. C'ler gitti. Eksi 3b 12'dir. O halde b eksi 4'tür. Benden de istenen ne biliyor musunuz? G0. Yani sabit terimdir. O halde x yani c isteniyor. Şurada yerine koyarsınız. Eksi 4 artı c 1 ise c 5'tir dersiniz.